Herkese merhaba. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda Netflix kullanamayanlar için bir çözüm önerisiyle geldim. Şimdi Netflix kullanamayanlar ikiye ayrılıyor. Birincisi parası olmayanlar. Onlara bir şey yapamayız maalesef ama ikincisi ise Netflix'i şu şekilde kullanamayanlar. Bakın Google Play Store'a girdiğinizde şöyle bir uyarı alıyorsunuz. Bu cihazla uyumlu değil bu sürüm diye. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız bu sorunu kesin bir şekilde birazdan çözeceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım ve bu sorunu nasıl ortadan kaldıracağınızı göreceksiniz. Evet, yeni videoya hoş geldiniz ama öncesinde destek olmanız e, gerekiyor arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şu aşağıda kanala bir abone olun arkadaşlar. Desteğinize gerçekten ihtiyacımız var. Bakın bu videoları hazırlamak kolay değil. Emek veriyoruz. E, vaktimizden ayırıyoruz. O yüzden bizim e, desteğe ihtiyacımız olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü siz o videoları izleyip geçiyorsunuz ama bizim e, hani bu videoların devamını getirmek için desteğinize ihtiyacımız var. Bunu bir başta söyleyeyim. Abone olun, beğenip paylaşın. Hatta bir yorum yaparsanız da çok sevinirim diyelim. Ee, öncelikle daha önce bu konuda bir video çekmiştim ama nedense video silindi. Maalesef nedenini bilmiyorum ama ben tekrarlayacağım bunu. Ee, ikincisi bu. Üçüncüsü ise e, bu video biraz uzun olacak. O yüzden sabırlı olmayanlar, sabırsız olanlar daha doğrusu, e, boş konuşuyorsun şöyle böyle falan diyenler arkadaşlar şimdiden kapatın. Ben çok konuşurum. Uzun da konuşurum. O yüzden boşuna izlemeyin. E, çünkü ben detaylı bilgi veririm. Yani ben öyle oldu bittiye getiren bir insan değilim. Bunu bilerek lütfen izleyin diyelim. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi öncelikle bu uyarıyı görüyorsanız üzülmeyin. Bu uyarıyı elbette çözeceğiz. Hemen çözmeye de başlayalım isterseniz. Öncelikle bir Netflix uygulamasını telefonumuzda kaldırmamız gerekiyor. Şöyle bir kaldırayım ben arkadaşlar. Çünkü Netflix uygulaması eğer varsa cihazda yapacağımız işlemler hiçbir şekilde işe yaramaz. Şimdi daha sonrasında Google Chrome'a girmenizi tavsiye edeceğim. Eğer imkanınız varsa Google Chrome tarayıcı kullanın ama yoksa başka bir tarayıcı da olabilir ama ben bunu tavsiye ediyorum. Buraya girdikten sonra arkadaşlar Google'a şöyle bir şey yazacaksınız. Evet, bunu yazacaksınız. A P K Mirror. Yıllardır bu siteyi kullanırım. Gayet güvenilir. Ama sizin bildiğiniz güvenilir A P K siteleri varsa oradan da indirebilirsiniz ama ben bunu tavsiye ediyorum. Google'a A P K Mirror yazıyoruz arkadaşlar ve sonrasında şu ilk çıkan siteye tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra aslında çok basit bir arayüz karşımıza çıkıyor ve arama çubuğuna Netflix yazalım. Evet, şöyle Netflix yazdım. Arıyoruz. Bakın bir sürü Netflix çıkacak. Evet, o kadar çok Netflix çıkacak ki hatta sayfalarca var. Yani şu an bir üç beş tane gösterdi. Bir sonraki sayfaya geç diyor. Şimdi size tavsiyem burada e, ilk baştakini indirmeyin elbette. Burada ilk e, Sayfadan hiçbir şey indirmeyin. Size tavsiyem üç veya dördüncü sayfadan başlayarak deneme yapmanız. Yani şöyle ki bakın burada e, sayfalar var. Tamam. Burada herhangi bir sayfaya tıklayalım ve bir e, sayfaya gidelim. Burada bir sürü yine Netflix karşımıza çıktı ama bakın. Evet, şimdi şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın burada e, karşılarında indirme butonları var sağ taraflarında. Basalım arkadaşlar ve e, bir başka sayfa açıcı, e, açılacak. Hemen indirmiyor maalesef. Burada yine basıyoruz bu düğmeye. Yine bizi başka bir yere yönlendirdi. Burada yine seçim yapmamızı istiyor. Bakın burada bundle diye bir seçenek var. Bu değil. Aşağıda A P K yazıyor. Ona basalım. Evet, bastıktan sonra yine aşağı kaydırıyoruz ve son aşamadayız aslında. Burada buraya tıklayarak indirmeyi başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi indirme başlayacak. Burada Chrome sizi uyarıyor. İşte zararlı olabilir. Ona göre bak yine indirmek istiyor musun diyor. Ee, klasik bir Chrome tarayıcı uyarısıdır. Çok yani burada indiriyorsanız dikkate almayın ama başka güvenilir olmayan bir sitede indiriyorsanız dikkate alın elbette. Merak etmeyin, bu konuda sıkıntı olmaz, yani bu site güvenilir. Şimdi indirme işlemi gerçekleşiyor. İndirme işlemi gerçekleştikten sonra kurulumu gerçekleştireceğiz ki hemen geldi. Şimdi burada ben tıkladığım zaman hemen e, yükle diye bana uyarı verdi. Ama sizde eğer bilinmeyen kaynaklar açık değilse ilk önce sizi bir ayarlara gönderecek. Şurada ayarlar diyeceksiniz. E, gidip bilinmeyen kaynakları açtıktan sonra geri geldiğinizde aynı bu ekranı göreceksiniz ve yükle dedikten sonra yükleme gerçekleşecek arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere yüklendi ama bazen de böyle bu kadar da kolay olmuyor. Burada yüklenmedi, uygulama yüklenmedi diye uyarı verebiliyor. Bir açalım bakalım bir problem var mı? Yok, açıldı aslında ama dediğim gibi bazen de bu kadar kolay olmayabilir. Uygulama yüklenmedi diye uyarı veriyor. Peki o zaman ne yapacaksınız? Hemen geri geleceksiniz arkadaşlar. Burada bir sürü yine Netflix var. Bunlardan bir üç beş tanesini daha deneyin. Dediğim gibi biraz e, hani şöyle söyleyeyim, eski sayfalara gidin. Mesela dört, beş, altı diye aşağıda sayfalar sıralanmış ya. Burada biraz eski bir sayfaya giderek, yani hatta belki bir yıl önceki Netflix sürümünü bile bularak e, bunu denemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü diğer türlü pek e, kolay olmuyor. Birinci sayfadan, ikinci sayfadan çok medet ummayın. Olmuyor yani, onu söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Diyelim ki işlem yaptınız ama A P K Mirror sitesinde indirmiş olduğunuz tüm Netflix'lerde hata oldu. Yani hiçbir şekilde olmadı. Peki o zaman ne yapacaksınız? Bir çözüm daha var. Hemen onu da paylaşayım arkadaşlar. Şimdi bu web sitesinde güncel Netflix e, cihaz listeleri verilmiş arkadaşlar. Şu an ben linke e, erişemedim, bulamadım ama bu siteyi e, işte ilgili linki bulup e, videonun açıklamalar bölümüne koyacağım. Bu linke gelin.
Burada o e, size zaten talimatları vermiş. Yani güncel olarak Netflix'i nasıl telefonunuza indirebileceğiniz en ufak detayına kadar anlatılmış. O link üzerinden işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi şu an linki bulamadım ama bulup e, açıklama bölümüne koyacağım. Merak etmeyin. Bu site üzerinden zaten e, açık açık yazmışlar. Türkçe bir site olduğu için de sıkıntı çekmeyeceksiniz. Şimdi gelelim diğer yöntemi. Aslında bu e, sitede şu an gösteremeyeceğim ama e, sitede mevcut olan yöntemi denemeye. Evet, Google'dayız. Yine her zamanki gibi Google imdadımıza yetişecek. Google'a yazmamız gereken şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bir yazayım, size onun üzerine göstereyim. Bu yöntem çok basit aslında. Yani herkesin yapabileceği, herkesin erişebileceği bir yöntem ama şöyle yapıyoruz. Mantık çok basit. Google'a Netflix for marka, telefon markanızın ve modeliniz neyse onu yazıyorsunuz. Yanına bir de A P K yazıyorsunuz. Arama yapıyorsunuz. Yani şu an örnekteki gibi Netflix for Samsung Galaxy J yedi A P K. Evet, bu şekilde yazdığınız zaman burada bir sürü e, çıkan sonuç oluyor. Şimdi bu uygulamalar e, modlanmış arkadaşlar. Yani sizin telefon modelinize uygun hale getirilmiş veya tam telefon sürümünüzle e, şey modelinizle e, çalışan sürüm e, buralarda genelde oluyor. Yani o yüzden aslında az önce yaptığımız işlemi bazıları denemiş e, ve bulmuş. Bunu da e, sizinle paylaşıyor. Bir nevi böyle bir şey de e, diyebiliriz aslında. O yüzden mesela diyelim ki Samsung J yedide, yani Samsung Galaxy J yedide Netflix sorunu yaşıyorsunuz ki gerçekten çok yaşanan bir sorun. Ne yapıyorsunuz? Aynı şekilde bunu yazıyorsunuz ve ilk çıkan site olur, ikinci site olur, hiç fark etmez. Yani mesela burada görüyorsunuz hepsinde yazıyor. Biraz yaklaştırırsam Netflix Samsung'a özel olan mod A P K'yı indirip kullanabilirsiniz. Ama ama indirirken çok dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü çünkü bir sürü bakın burada download yazıyor, indir yazıyor. Hangisi acaba yani diye insan karar veremiyor olabilir. Çünkü virüs de olabilir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Yanlışlıkla Netflix indireyim derken virüs indirmeyin arkadaşlar. Ona göre dikkat etmenizde fayda var. Aslında bu yöntemler Netflix'i telefonunuza tekrar indirmeniz için en basit ve en uygulanabilir yöntemler. Yani aslında başka yöntemler de var. Mesela telefona root atmak gibi ama ben onu tavsiye etmem. Çünkü normal bir kullanıcının yapamayacağı şeyler, hatta yapmaya çalıştığı zaman telefonun başına bir şeyler getirebileceği bir şey. Hatta yani telefonu tamamen kaybetme riskiniz de var. Ona göre onları yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu iki yöntemle eğer olmuyorsa artık Netflix'e veda edin. Yani yapacak pek bir şey yok maalesef. Ama kesinlikle yarıyor. İşe yarıyor kesinlikle. Çünkü daha önce bu silinmeyen videomda ki e, o video çok çok izlenmişti. Herkes teşekkür ediyordu. Çünkü işe yaramıştı gerçekten. Şimdi arkadaş eminim yani bu sizde de işe yarayacaktır. Bundan emin olduğum için e, hani çok e, büyük konuşuyorum. Çünkü e, Kesin yani neredeyse bu iki yöntemden biri işe yarıyor. Ama işte bakalım siz de bazı arkadaşlar gibi gelip burada yorumlarda teşekkür edecek misiniz? Ve en önemlisi de kanala abone olacak mısınız? Bilmiyorum ama umarım öyle yaparsınız. Çünkü gerçekten bu video önemli. Gidip bir telefoncuda yapamayacağınız şeyleri burada anlatıyoruz ama bakalım. Desteğinizi bekliyoruz. Evet, böylece videomuzu da sonlandırabiliriz. Her şeyi anlattığımıza göre, desteğinizi de istediğimize göre her şey tamamsa video bitebilir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.